İyi akşamlar sevgili boğa burçları ve yükseleni boğa burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerin içerisinde sizleri neler bekliyor diyor ve başlıyoruz arkadaşlar. Sanki bugünlerde biraz stresli, biraz gergin hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Bir de burada bir kavga, bir dörtlü beşli kişi böyle bir kargaşa mı yaşanmış sanki, böyle biraz sıkıntılı olan kişilerin olduğunu görüyorum. Sanki hayatınızla alakalı bir gariplik, bir durgunluk, bir durağanlık var şu son 1-2 haftadır büyük bir ihtimalle. O da ister istemez sizin kafanızı karıştırıp düşündürdüğünü, biraz böyle gerilmiş olduğunuzu görüyorum. Şurada bir E harfi çıkmış. E harfli birinden haber bekliyor bir bayan, bir erkek. Yani şöyle bir bayan E harfli bir erkekten özellikle işle alakalı. Ama sanki bu bayan bir masa başında oturuyor. Kendi işini yapıyor büyük bir ihtimalle. İşsel anlamda büyük bir ihtimalle bir şey almak, vermek ya da işiyle alakalı bir şey de olabilir. O beklediği haberin aydınlık geldiğini görüyorum. Onun dışında şöyle bakıyorum da karman çorman kafanız o kadar çok karışık, o kadar çok karışık ki nedir sizi böyle bu hale getirmiş olan şey? Böyle bir endişe de var sanki. Ya da yaşadığınız olaylar belki sizi bayağı bir sarsmış olabilir. Dedim ya, sanki son 2 haftadır hayatınızda bir durgunluk, bir stres, bir gerginlik, böyle bir endişe. Ama inşallah yakın zaman içerisinde bütün bunları aşacaksınız diyorum. Sanki geleceğinizle alakalı bazılarının sanki planları, kafalarında projeleri var. Böyle hep ikili ikili görüşmeler var. İşsel anlamda gelecekle alakalı büyük bir ihtimalle ve o alacağınız kararlar sanki yeni yılda sizin geleceğinizi de belirliyor. Birdenbire hızlı adımlar atıyorsunuz. Önümüzdeki hafta ve ondan sonraki hafta attığınız o büyük ve hızlı adımlarla birlikte sanki geleceğe parlak bir yön belirlenmiş olduğu görünüyor. Şurada da iki kişinin sanki ağız ağza vermiş bir şeyler düşünüyor ama işle alakalı ağız ağza vermişler ama balık balık çıkmış, balık rızk demektir. Burada çok bir şey çıkmamış görüyorsunuz. Böyle biraz sıkıntı. Hane içerisinde de sanki böyle bir gerginlik, bir kopma olan kişiler var. O da sizi yine diyorum biraz yıpratmış olabilir. Böyle parmağı görüyorsunuz. Bu bir parmak. Sanki hayatınızda Böyle şu son 2 haftalık bir süreç içerisinde bu ay, bu yılın son haftası, giren yılın ilk haftasıyla alakalı hayatınızın dönüm noktası olabilir. Karşınıza çıkan büyük bir fırsatla birlikte sanki parmakla göstermelik olabilirsiniz. Bakın burada bu bir şöyle ördekti bozuldu. Ördek önünde de bir bayan. Yani hayatınızın dönüm noktası. Hayatınızda yıllardır belki çok istediğiniz, olmasını istediğiniz, hayalini kurduğunuz bir şeyler gerçekleşebilir. Bu 2 haftalık süreç içerisinde hamile bir bayan. Bakın görüyorsunuz. Ördek evlilik, bir bayan sanki bir evlilik, bir yuva kurmak hayali var. Bir de bebek sanki. İnşallah aynı zamanda hamilelik yeniliği de temsil eder arkadaşlar. Diyorum ya, karşınıza şu 2 haftalık bir süreç içerisinde çok büyük bir fırsat çıkıp parmakla göstermelik, gerek aşksal, gerek mutluluk, gerek evlilik, gerek işsel anlamda da belki de yıllardır hayalini kurduğunuz bir şey gerçek olabilir. Burada bir güvercin yatıyor sanki, bakın şöyle 2 tane güvercin var sanki ağız ağza vermişler. Güvercin muhabbet demektir. Aşksal ve sevgi anlamında da muhabbetlerinizin arttığını görüyorum. Bakın yine bir gelin çıkmış. Evlilik isteyip evlilik düşünen A harfli bir bayan. Sanki severek isteyerek böyle yılın son günlerinde ya da giren ayın ilk günleriyle birlikte böyle çok büyük bir mutluluğa adım atabilir. Burada bir de gizli gizli yüzler çıkmış. Sanki büyük bir ihtimalle birileri tarafından takip olabilir. O da aşklarda yaşanmışsa kırgınlıklar, büyük bir ihtimalle bu gizli yüzler onların yüzü olabilir arkadaşlar. Özellikle parasal ve finansal anlamda böyle önümüzdeki 2 haftalık süreç içerisinde olumlu girişim ve olumlu gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Böyle birileriyle bir girişimde bulunabilirsiniz. Bir de yeni yeni insanlarla sanki o karşınıza çıkan yeni insanlar da böyle sizlere büyük bir fırsat getirebilir arkadaşlar. Ama onun dışında falı gördüğünüz gibi biraz sıkıntılı çıkmışsınız. Bu sizin kendi kafanızdaki korku, endişe ya da o gerginlik, sıkıntıdan kaynaklanıyor olabilir. Ama inşallah diyorum ki ben çok yakın bir zaman içerisinde uçan bir at çıktı şurada da. İnşallah ve inşallah Rabbimin izniyle, Allah'ın izniyle 2 haftalık bir süreç içerisinde ama çok kişinin hayallerinin birdenbire gerçekleşmiş olduğunu görebilirsiniz. Tam ortada bakın iki kişi de böyle bir mum ortada sanki meşale Uzun boylu bir adam, hemen önünde bir tık kısa boylu iki kişi, iki erkeğin ortaklaşa iş mi kurmak istiyorlar ve ellerinde meşale çıktı. Parça parça bütün sıkıntılarınızı atacaksınız inşallah. Yıllardır beklenilen hayaller bir anda gerçek olursa hiç şaşırmayın. Ve önünüzdeki ya da sizin hayatınızla alakalı, özellikle işle alakalı karşınıza çıkan bütün engellerden kısa bir zaman içerisinde kurtuluyorsunuz. Sanki yine tam olarak şöyle diyeyim, birinci ayda, birinci ayın ilk haftaları dönüm noktası olabilir hayatınızla alakalı. Gerçekten çok önemli, büyük gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Tabii ki de hakkınızı hayırlı olan olsun diyorum. Tarotlarımız ne söyleyecek? Evlilik, kısmet. Bakın hem aşksal hem kısmet, yani kısmetiniz açılıyor. Gerek işsel gerek evlilik anlamında da. Hatta birilerinin sanki böyle iki insan arasında kaldığını görüyorum. Ölüm bitiş demektir. Birilerine de sanki yol görünüyor. Ama yol birdenbire kesiliyor gibi bir şey olmuş. Yani ya da kesilmiş daha önceden. Kesilen bütün yolların böyle bu önümüzdeki iki hafta ya da hatta birinci ayın, tam net olarak söyleyeyim, birinci ayın içerisinde gelecekle alakalı yollar olabilir. Gezme amaçlı da olabilir. Ertelenmiş yollar olabilir. Tam olarak birinci ayın içerisinde tamamen açılabilir. Bir vakit kalmış yani. Ölüm bitiş demektir. Ölüm şöyle. Yani bütün acılar, bütün sıkıntılar bitiyor. Yerine büyük kutlamalar, büyük mutluluklar alacak diyor. Böyle beklenilen kişilerin de birdenbire karşımıza dikildiğini, hem de büyük mutluluk getirdiğini, gerek aşkla birlikte, gerek ya da hani en sevdiğiniz birileri uzaklardadır, bekliyorsunuzdur, oğlunuzdur, kızınızdır, ailedir. Ama daha çok aşksal anlamda beklenilen kişilerin hem de büyük bir aşkla, büyük bir ciddiyetle geldiğini görüyorum arkadaşlar. Son olarak şuradan bakın, ortalardan çekiyorum. Bir liderlik görünüyor. Varsa ki kendilerinin işlerini yapmak gibi düşüncesi olanlar, bakın yepyeni bir sayfa, yeni bir başlangıç.
Yeni iş kurmak da olabilir. Bir anda böyle ilerleme kaydedebilirsiniz. Yani nasıl diyeyim? Bu da kargaşa kavga kartı geldi ama o ilk baştaki söylediğim şu yaşanılan kargaşalar bu 5 gün süreç içerisinde giden 5 gün içerisinde yaşanılan kavgalar, kargaşalar, o da çıktı burada. Yani hayatınızla alakalı kısaca yaşadığınız bütün sıkıntılar ve kargaşaların tamamen artık bittiğini, büyük mucizeler sizi bekliyor sanki. Büyük mucizeler önümüzdeki 2 haftalık süreç içerisinde hiç böyle ummadığınız bir yerden kurban olduğum Allah'ın bir sebep verip maddi manevi artık aydınlığa çıkabilirsiniz. İnşallah diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Allah'ım her işinizi rast getirsin. Bütün yollarınızı açık etsin diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler. Hoşça kalın.